Sizin oralarda malzemeyi hazırlayıp mahalle fırınına verirlerdi. Var mı yine öyle şey?
Var var, hala var. Ama azaldı biraz.
Ha bir de zeytinyağı gözünü seveyim. Ya nasıl öyle? Taşı yedi mi altın gibi iner aşağı. Bizim sade yağ yerini tutmaz be.
Hayırlı akşamlar.
Ha, bu benim oğlum Ethem. Osman misafirimiz sağ olsun.
Abi bu bahsettiğiniz arkadaş. Şu kaçma göçme meselesi. Rambo hesabı. Ya kardeşim, sizin askerlik de bizim eve çıktı galiba ya.
La Ethem.
Bu şaka yaptık baba. Yani zaten asker dediğin nedir ki? Ne olacak? Asker dediğim bugün var, yarın yok.
La Ethem dendi sağa. Konuklukla boş boğazlık aynı yerde oturmaz.
Ha, oh. He baba he, öyleymiş eskiden.
La senin kahven meyhanen yok mu defolup gitsen?
Vallahi baba bu akşam değil kahveye meyhaneye, helaya bile gidilmez. Öyle söyleyeyim yani.
Tamam, herkes hazırdır.
Önce hakem düdüğü çalsın.
Vallahi baba bu akşam değil kahveye meyhaneye, helaya bile gidilmez. Öyle söyleyeyim yani.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Yemeğini bitirmeyecek misin? Demek kızdıysan.
Yok. Vakti nasıl geçtiğini anlayamadık. Benim acilen yetişmem gereken bir yer var da.
Madem öyle.
Yalnız bir vasıta bulmamız mümkün mü? En azından yolun üstüne kadar.
Ben seni götürürüm ha.
Çok teşekkür ederim. Yemek için de, sohbet için de.
Başım gözüm üstüne. Bereketinle geldin, bereketinle git.
Ben... Sağ olun. Çok memnun oldum.
Ben de. Güle güle.
Ben başlayınca.
Bursa Atatürk Stadı'ndan ben Fikret Engin, hepinize mutlu akşamlar diliyorum sevgili futbol severler. Şampiyon Türkiye! Lay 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 lay. Süre kaldı ve Bursa'da Atatürk Stadı heyecanlı bir bekleyiş var. Sevgili Ömer Öngül maç boyunca yorumlarıyla bizlerle birlikte olacak.
Nöbetçilere diyorum, dolaştın mı?
Hoş geldiniz.
Komutan gelince coşacağız.
Evet, biraz sonra iki takımın ulusal marşları hep birazdan okunacak.
İyi ederim ben.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Hayırdır asker oğlum? Geç mi kaldın?
İnşallah geç olmamıştır.
Yok baba. Bizim kıça rahat yok anasını satayım.
İçeride sıkışmayalım. Işıkları kapatın! Işıkları kapatın! Mevzilere, mevzilere! Açık ışık olmasın! Kırın ışıkları! Çık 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 çık!
Yat gülüm! Bu senin ilk mi? Ne? Cehennem, cehennem! Hey, hey o zaman. Burnunu şuraya daya. Sakın da bir daha kalkma. Tamam, hadi gülüm. Hadi tosunum.
Telsiz! Neredesin telsiz? Buradayım komutanım. Tugaya ulaş! Hemen! Takviye! Emredersiniz komutanım.
Ulan kaç. Ben seni 30 sene taşıdım. Sen de bu gece beni taşıyacaksın. Bismillah. Orada kal. Orada kal. Yerde kal.
Kardeş dur. Arabayı dur. Farları söndür hemen.
Allah Allah. Ne oldu oğlum gene?
Amca geri dönün. Hiç oyalanmadan. Eyvallah.
Ulan bu çocuk kırık. Hem de vallahi ne kırık. Yürü oğlum, yürü.
Çabuk dön çabuk. Komutanım! Su iç biraz su. Bıraksana oğlum, indir şunları.
Osman! Osman neredesin ulan? Telsiz! Telsiz vuruldu komutanım.
Siz oraya giremezsiniz ama ben girerim.